Merhaba, ben Semra Mutlu. Sizin için hazırladığım bu olumlama ses kaydını rahat ve meditatif bir halde kulaklıkla dinlemenizi öneriyorum. Ben, benim. Ben, eşsiz ve değerli bir varlığım. Biricik ve özel bir varlık olduğum için şükrediyorum. Kendimi tam olduğum gibi seviyorum. Kendimi tüm yönlerimle kabul ediyor ve onaylıyorum. Sağlığım, aklım, düşüncelerim ve özgürlüğüm için şükürler olsun. Uyandığım her sabah için şükürler olsun. İşim, kazancım, bolluğum ve bereketim için teşekkür ederim. Mutluluğun attığım her adımda olduğunu biliyorum. Mutluluğum ve huzurum için şükrediyorum. Yaşadığım tüm olaylar ve aldığım tüm dersler için teşekkür ederim. Tüm rehberlerim, meleklerim ve öğretmenlerim için teşekkür ederim. Geçmişten dersimi alıp geleceğe güvenle yürüyorum. Şimdiki anın farkında olduğum için şükürler olsun. İçimdeki sonsuz gücü kullanabildiğim için teşekkür ediyorum. Evren gittiğim yolda beni desteklediği için şükürler olsun. Şükredebildiğim için şükürler olsun. Teşekkür ederim.